Merhaba arkadaşlar. Geçen haftaki videomuzda bağlar konusunu tekrarlamıştık. Bu hafta yeni konumuza başlıyoruz. Maddenin halleri konumuz. Maddenin fiziksel hallerinden ve özelliklerinden bahsedeceğiz genel olarak. Şimdi maddenin fiziksel halleri dedik. Madde doğada kaç farklı fiziksel halde bulunur dersek, maddenin dört hali vardır. Bunlar katı, sıvı, gaz ve plazma halidir. Bu hallerden katı ve sıvı hale yoğun faz diyoruz. Gaz ve plazma haline seyreltik faz diyoruz. Şimdi maddeler fiziksel halleri arasında geçiş yapıyorken hangi olaylardan bahsederiz? Madde katıdan sıvı hale geçiyorsa eğer buradaki olay erimedir arkadaşlar. Sıvıdan katı hale geçiyorsa donma, sıvının gaz haline geçişine buharlaşma, gazın sıvı hale geçişine yoğuşma diyoruz. Katının direkt gaz fazına geçmesi olayı süblimleşmedir. Gazın katı haline geçişine ters süblimleşme diyoruz. Gazın plazma haline geçişi iyonizasyon, plazmadan gaz hale geçiş ise deiyonizasyondur. Şimdi burada bir şeye dikkat edeceğiz. Dedik ki gaz halin katı hale geçişi sırasındaki olay ters süblimleşmedir. Ama bazen karşımıza kırağılaşma da çıkabilir arkadaşlar. Kırağılaşma dediğimizde şuna dikkat etmelisiniz. H iki O gazının H iki O katısına geçiş haline kırağılaşma deriz. Yani bu ne demektir? Su buharının buz haline geçişi kırağılaşmadır. Olayın adı ters süblimleşme, evet, ama kırağılaşma özel e, olarak isimlendirilmiştir su buharı için. E, su molekülleri dışında başka moleküller gaz halden katı hale geçiyorsa burada aslında olay ters süblimleşmedir diyeceğiz. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi katı, sıvı, gaz ve plazma hali var dedik maddenin. Katıdan sıvıya geçiyorken erime, sıvıdan gaza buharlaşma, gazdan plazmaya iyonizasyon, katının direkt gaz faza geçişine de süblimleşme diyoruz dedik. Peki bu olaylar gerçekleşirken madde ne yapacaktır arkadaşlar? Isı alır deriz. Isı almalı ki katı erisin ve sıvı hale gelsin ya da sıvı ısınsın ve buharlaşsın şeklinde düşüneceğiz. Plazmanın gaz faza geçişine deiyonizasyon, Gazın sıvı hale geçişi yoğuşma, sıvının katı hale gelmesi donmaydı. Burada da madde bütün bu olayları gerçekleştiriyorken dışarıya ısı verir arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Ve maddenin en düzenli hali kimdir dersek, maddenin en düzenli hali katıdır. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza gittiğimizde maddenin düzensizliği artar. Şimdi tabloda bize genel olarak katı, sıvı, gaz ve plazma hallerin özellikleri verilmiş. Bunlardan bahsedelim. Katının özellikleriyle başlayalım. Tanecikleri arasındaki boşluk yok denecek kadar azdır. Maddenin en yoğun halidir. Bizmut, su gibi birkaç istisna dışında. Maddenin en düzenli halidir. Tanecikleri titreşim hareketi yapar. Belirli şekil ve hacimleri vardır. Sıkıştırılamazlar. Fikir yürütüyoruz. Dedik ki katı hal en düzenli hal, tanecikler arasında boşluklar en az. Bu durumda arkadaşlar boşluklar en azsa eğer tanecikler birbirine yakın demektir ve aralarındaki etkileşimler güçlüdür. Dolayısıyla burada etkileşim güçlü olduğu için katıların hareketleri kısıtlıdır. O yüzden katılar sadece titreşim hareketi yapar diyoruz. Sıvının özelliklerine bakarsak, tanecikler arasındaki boşluk katılara göre daha fazla, gazlara göre daha azdır. Genellikle yoğunlukları katılardan düşük, gazlardan yüksektir. Katı haline göre daha düzensizdirler. Tanecikleri titreşim ve öteleme hareketi yapar. Dikkat! Katılar sadece titreşim hareketi yapabiliyorken sıvılar hem titreşim hem de öteleme yapabiliyorlar. Çünkü sıvılar katıya göre biraz daha e, zayıf etkileşim içerecek. Neden? Çünkü tanecikler arasındaki boşluklar arttı. Tanecikler birbirinden uzaklaştı. Bu da daha rahat hareket edebileceği anlamına gelir. Belirli şekilleri yoktur, hacimleri vardır. Sıkıştırılamazlar ve akışkandırlar arkadaşlar. Gazların özelliklerine bakarsak tanecikler arasındaki boşluk en fazladır. Katı ve sıvılara göre yoğunluğu düşüktür. En düzensiz haldir. Tanecikleri titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapabilir. Burada da titreşim, ötelemenin yanı sıra aynı zamanda dönme hareketi yapabiliyor gazlar. Bunun da sebebini artık düşünebiliyoruz, değil mi? Nedir? Gaz hale geldiğimizde tanecikler birbirinden daha da uzaklaştı. Artık tanecikler rahatlıkla hareket edebiliyorlar ve titreşim, öteleme, dönme hareketlerini yapabiliyorlar arkadaşlar.
Belirli şekil ve hacimleri yoktur. Sıkıştırılabilirler, dikkat, ve akışkandırlar. Plazma halinin özelliklerine bakarsak, tanecikleri arasındaki boşluk katı ve sıvılara göre fazladır. Yoğunlukları katı ve sıvılardan azdır. Pozitif ve negatif yükler, yüklerin serbestçe dolaştığı taneciklerden oluşur. Plazma dediğimiz arkadaşlar çok yüksek enerjili, pozitif, negatif yüklerden oluşmuş tanecikler aslında. Diğer hallere göre taneciklerin enerjisi en yüksektir. En yüksek enerjili hale plazma hali diyoruz. Belirli şekil ve hacimleri yoktur. Akışkandırlar. Not: maddelerin hal değişimi sırasında sadece taneciklerin birbirinden uzaklığı değişir. Maddelerin kimyasal yapısı ve formülü değişmez. Yani burada bize ne demek istiyor? Hal değişimleri fiziksel olaylardır. Maddenin iç yapısı değişmeyecek. Madde gene aynı kimyasal yapıdadır. Ama maddenin hali değiştiğinde tanecikler arasındaki uzaklıklar değişiyor arkadaşlar. Mesela buzu düşünün. H iki O katısı buz erittim, sıvı hale geldi. Su ısıttım, buharlaştırdım, su buharı haline geldi. Bu durumda hal değişimi var. Evet, ama molekül formülüne baktığımızda H iki O, yine H iki O ve yine H iki O'dur. Yani maddenin kimyasal yapısı değişmez, formülü değişmez. Sadece tanecikler arasındaki uzaklıklar değişir deriz. Katı, sıvı, gaz ve plazma hali var dedik. Genel olarak özelliklerinden bahsettik. Şimdi katılara geçtik gençler. Katılar ve özellikleri. Katılar kendi arasında iki gruba ayrılır. Amorf ve kristal katılar olarak. Amorf katı dediğimizde şöyle düşüneceğiz. Belirli bir geometrik şekilleri yoktur. Yine belirli bir erime noktaları yoktur arkadaşlar amorf katıların. Katı oldukları için işte serttirler ve sıkıştırılamazlar. Evet, örnek olarak da ne diyebiliriz bunlara? Cam, plastik, lastik ve tereyağı örneğini verebiliriz. Burada şuna çok dikkat etmenizi istiyorum. Amorf katıların belirli erime noktaları yoktur. Camsı geçiş sıcaklığı dediğimiz yumuşama sıcaklığından bahsederiz arkadaşlar amorf katılarda.
İkinci olarak ne dedik? Kristal katılar. Kristal katıların belirli geometrik şekilleri vardır. Serttir ve sıkıştırılamazlar. Günlük hayatta karşılaşılan katıların çoğu kristal katıdır. Örnek mesela işte tuz, evlerde kullandığımız sofra tuzları mesela. İyot, elmas, çinko, bunların hepsi kristal katılara örnek verilebilir. Ve kristal katılar kendi içerisinde kimyasal türlerine göre e, dörde ayrılıyorlar. Bu da bağ yapısıyla alakalıdır. Kimyasal türü bir arada tutan bağ yapısıyla alakalıdır. Dört grupta incelenirler. İyonik katılar, moleküler katılar, kovalent katılar ve metalik katılar şeklinde. İyonik katılarla başlarsak, aslında bunları genel olarak biliyorsunuz gençler. İyonik bileşiklerden bahsettik, isimlendirmeleri ve özelliklerinden bahsetmiştik. Şimdi tekrar yapmış oluyoruz. İyonik katı dediğimizde neyi düşüneceğiz o zaman biz? İyonik bağ içeren katılara iyonik katı diyoruz. Tanımlarsak da iyonik katıları oluşturan zıt, zıt yüklü iyonları bir arada tutan kuvvetler elektrostatik çekme kuvveti. Yani iyonik katılarda iyonik bağ vardır demek istiyor. İyonik katıları bir arada tutan güçlü etkileşimler olduğu için iyonik bağın biz güçlü bir etkileşim olduğunu biliyoruz. Güçlü etkileşim olduğu için iyonik bileşikler serttir. Erime kaynama noktaları oldukça yüksektir. İyonik katılar katı haldeyken elektriği iletmezler. Ancak suda çözündüklerinde veya eritildiklerinde elektriği iletebilirler. Örnek olarak yine neyi veririz burada? Sofra tuzu, sodyum klorür. Mesela çinko sülfür, magnezyum oksit, kalsiyum florür. Yani iyonik bağ içeren katılara biz iyonik katı diyebiliyoruz gençler. Özellikleri de ne dedik? Bağlar güçlü olduğu için oldukça sertler. Buna bağlı olarak erime kaynama noktaları da oldukça yüksek çünkü güçlü bağlar içeriyorlar. Ve katı haldeyken elektriği iletmeyecekler. İkinci, moleküler katılar. Moleküler katılarda moleküller arasındaki çekim kuvvetleri. Yani bunlar kimlerdi? Dipol dipol, London etkileşimi ve hidrojen bağları olabilir. Moleküler katıların erime kaynama noktaları genel olarak düşüktür. Parafin, naftalin gibi bazı moleküler katılar yumuşaktır, ısı ve elektriği iletmezler. Parafin dediğimiz şey arkadaşlar ham e, petrolden üretilmiş bir mum çeşididir.
Naftalin de biliyoruz. Ee, örnek işte lavabolara falan koyarız beyaz topçuklar. Parafin ve naftalin moleküler katıdır ve bunlar yumuşak yapılı, ısı elektriği iletmeyen katılardır. Onun dışında moleküler katılara örnek vermek istersek mesela iyot, kuru buz demişiz. Yine burada dikkat edin. İyot ve kuru buz için molekülleri arasında hangi bağlar etkin? London kuvvetleri etkin arkadaşlar. S O iki dipol dipol bağlar etkindir. Neden? Hemen şöyle bağları da hatırlatmak amacıyla S O iki molekülünü çiziyorum. Şu şekilde. Baktığınızda merkez atomun üzerinde bağa katılmamış elektronlar var. O zaman bu moleküle biz ne diyorduk arkadaşlar? Polar diyorduk. Polar moleküller arasında ne vardı? Dipol dipol kuvvetler. Bu durumda e, S O iki polar olduğu için dipol dipol kuvvetler içerir ve moleküller arası bağlar içerdiği için buna da yine moleküler katı diyebiliyoruz. Sonra H iki O ve N H üç örneklerine baktığımızda hidrojen bağı vardır molekülleri arasında. Hidrojen bağını da hemen hatırlayın. Yapısında fon elementleri içeriyorsa eğer molekülleri arasında hidrojen bağı içerebilir demiştik moleküller. Burada da H iki O ve N H üç hidrojen bağı içerir. Yine moleküller arası bağlar içerdikleri için bunları da moleküler katı diyebiliyoruz. O zaman moleküler katı diyebilmemiz için neye bakacakmışız? Molekülleri arasında dipol dipol, London ve hidrojen bağları var mı şeklinde düşüneceğiz gençler. Kovalent katılar üçüncü. Kovalent katıları bir arada tutan çok sayıda atomun güçlü kovalent bağlarla etkileşmesidir. Yani kovalent katı diyebilmem için ametal atomları arasında elektron ortaklaşması sonucunda kovalent bağların oluşmasıyla oluşan katılara ne diyormuşuz arkadaşlar? Kovalent katılar diyoruz. Erime kaynama noktaları yüksek ya da düşük olabilir. Bu maddeye bağlıdır. Mesela elmas karbon atomlarıdır elmas dediğimiz. Elmas ve kuarts, silisyum dioksit kuartsta. Bu ikisi kovalent katıdır. Erime kaynama noktaları oldukça yüksektir. Ama bütün kovalent katıların erime kaynama noktaları çok da yüksek olacak diye bir şey yok. Düşük de olabilir diyoruz. Kovalent katılara örnek vermek istersem elmas, grafit, silisyum dioksit, silisyum karbür ve silisyum nitrür gençler.
Metalik katılar dördüncü olarak. Metalik katılar metalik bağ ile birbirlerine bağlanırlar. Yani atomlar arasında metalik bağ varsa bunlara da ne diyecekmişiz? Metalik katı. Tel ve levha haline gelebilirler. Isı ve elektriği iletirler. Parlaktırlar. Erime kaynama noktaları metalden metale göre değişir. Örnek olarak metallere ne örnek verebiliriz? Çinko, gümüş, bakır, potasyum, sodyum gibi örnekleri çoğaltabiliriz gençler. Şimdi burada özetleyelim bakalım tablomuzda. Katıları, kristal katıları kendi arasında dört gruba ayırdık. İyonik, moleküler, kovalent ve metalik olarak. İyonik katıların tanecik düzenlerine bakıyoruz. Artı eksi artı eksi şeklinde gider arkadaşlar. Birbirlerini iyonlar çevreleyecek şekilde sarmıştırlar. İyonik katılarda zıt yükler arasında elektrostatik çekim yani iyonik bağ bulunacak dedik. Yüksek erime noktaları vardır, sert kırılgandırlar, iletken olmayan katılardır dedik. Moleküler katıların şekline bakınız. Şurası bir molekül, molekül, molekül. Bakın moleküller arasında etkileşimlerden bahsediyorsak o zaman bunlara moleküler katı diyoruz gençler. Burada ne olacak dedik? Dipol dipol hidrojen ve London etkileşimleri olmalıdır. Moleküler katıların etkileşimleri zayıf etkileşimler olduğu için erime noktaları da düşüktür diyoruz. Yumuşak ve iletken olmayan katılardır. Kovalent katı için ametal atomları arasında elektronları ortak kullanarak kovalent bağ oluşturan katılardır. Bağları kovalent bağ, yüksek erime noktalı, çoğu sert, iletken olmayan katılar. Metalik katının da yapısına bakarsak, metallerin artı elektron kaybetmiş e, haline artı yüklü iyonlar diyorduk hatırlayın. Ve elektronları verdikçe bir elektron denizinde gibi düşünüyorduk metalleri. Aynı bu şekilde bulunur elektronlar ve artı yüklü metal tanecikleri ve burada metaller arasında metalik bağdan bahsediyoruz. Oluşan katımız da metalik katı olmuş oldu. Metalik bağ içeren katılar aslında arkadaşlar. Düşük veya yüksek erime noktalı olabilirler. Yumuşak veya sert olabilirler. Parlaktırlar ve iletkendirler deriz metalik katılar için.
Böylece katılar bitmiş oldu. Şimdi bunlarla ilgili birkaç örnek çözelim birlikte. Katılarla ilgili örnekler. Öncelikle şu örneğimizle başlayalım. Saf bir maddenin fiziksel hali olan X, Y ve Z ile ilgili X'in düzensizliği en fazla. Düzensizliği en fazla olacaksa hemen şunu düşünün. Maddenin halleri nelerdi? Katı, sıvı, gaz ve plazma. Genellikle arkadaşlar biz katı, sıvı ve gazlarla ilgileniriz. Bu durumda düzensizliği en fazla olacaksa gazdır X. Z hali Y'ye dönüşüyorken ısı alıyor. Katıdan sıvıya geçiyorken dedik ki maddenin ısı alması gerekir. O zaman bu durumda Z Y'ye dönüşürken ısı alıyorsa katı olan Z, sıvı olan Y'dir deriz. Aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiş diyor. X için biz ne dedik arkadaşlar? Maddenin gaz halidir dedik. Y maddenin sıvı halidir. Z ise maddenin katı halidir deriz. Maddenin katı haliyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Tanecikler arası boşlukların en az olduğu fiziksel hal. Evet, katılarda tanecikler arasındaki boşluklar en azdır. Doğru. Tanecikler arasındaki çekim kuvvetinin en az olduğu hal yanlış gençler. Katıda tanecikler arasındaki çekim en fazla dedik. Hatta buna bağlı olarak katılar sadece titreşim hareketi yapabiliyorken sıvılar titreşim ve öteleme, gazlar ise titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapabiliyorlardı. Diğerlerini de inceleyelim. Belirli ve şekil, e, belirli şekil ve hacimleri vardır. Evet, katıların şekil ve hacimleri vardır. Tanecikleri sadece titreşim hareketi yaparlar. Yeterince ısıtılırlarsa tabii ki de hal değiştirebilirler. Doğrudur. Sodyum klorür bileşiği aşağıdaki katı türlerinden hangisine örnek verilebilir? Sodyum klorür dediğimde hemen şu gözünüzde canlandı. N A C L yani sofra tuzu. Sodyumun biz metal olduğunu, klorun ametal olduğunu çok iyi biliyoruz. Metaller ametaller arasında elektrostatik çekim yani ne vardır? İyonik bağ. İyonik bağ içeriyorsa bileşiğimiz yani katımız iyonik katıdır. Unutmuyoruz gençler, katıları bağ yapılarına göre ayrıştırıyoruz birbirinden.
bir demiş hidrojen bağı, iki iyonik bağ, üç London etkileşimleri. Moleküler katılarda örgü birimini bir arada tutan kuvvetler hangisi olamaz? Moleküler katı diyorsak o zaman burada neye dikkat etmeliydik? Moleküller arası etkileşimler içermeli. Moleküller arası etkileşimler neydi? Dipol dipol etkileşimler, hidrojen bağları ve London kuvvetleri. O zaman moleküler katılarda hidrojen bağı vardır. London etkileşimleri de vardır. Ancak iyonik bağ değil arkadaşlar burada etkin olan kuvvet. İyonik bağ iyonik katılarda geçerliydi. O zaman hangisi olamaz? İyonik bağ olamaz diyoruz. Amorf katılar ile ilgili hangisi yanlıştır? Kristal yapılı maddelerdir. Amorflar kristal değildir arkadaşlar. Bakınız hemen tekrar gösteriyorum şunu. Katıları kendi içinde ikiye ayıracağız dedik. Amorf olanlar ve kristal olanlar. Dolayısıyla amorf katılar kristal katı grubuna girmez. Bu yanlış. Serttir ve sıkıştırılamazlar. Katı halde zaten amorf olmuş olsa da yani e, kristal yapılı olmasa da katı halde bir madde. Dolayısıyla serttir ve sıkıştırılamazlar. Sabit erime noktaları ve belirli geometrik şekilleri vardır demiş. Yanlıştır. Amorflar için demiştik ki erime noktaları yok. Sadece yumuşama sıcaklığı yani camsı geçiş sıcaklığından bahsedebiliriz ve bunların belirli bir şekilleri yoktur. Geometrik şekilleri yoktur gençler. bir ve üç yanlış oldu. Hemen başka bir soruya bakalım. Metalik katılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Metalik katı deyince hemen şunu düşünmeliyiz. Yani tanecikleri arasında etkin olan bağ nedir? Metalik bağdır. A şıkkı kristal yapıyı bir arada tutan kuvvet metalik bağdır. Doğru. Değerlik elektronları serbest hareket edebilir. Evet, metallerde biz biliyoruz ki orbital sayıları değerlik elektron sayılarına göre çok. O yüzden değerlik elektronları orbitallerde serbest hareket edebilirler. Erime noktaları tüm katılardan yüksektir. Yanlış. Metallerin <clears throat> genel olarak erime noktaları yüksektir ama erime noktası düşük olan metaller de var. Yani metallerin hepsinin diğer katılara göre erime noktalarının yüksek olduğunu söyleyemeyiz gençler. Tel ve levha haline getirilebilir metaller.
Isı ve elektriği iletirler. Doğru. Son bir soruya daha bakarsak, moleküler katılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Moleküler katı dediğimizde hemen molekülleri arasında dipol dipol, hidrojen ve London kuvvetleri olacağını düşünüyorduk. Yani zayıf etkileşimler vardır. Hangisi yanlıştır demiş. A şıkkı yanlışmış. O yüzden önce bir diğer şıklarımızı inceleyelim birlikte. Örgü birimleri moleküldür. Evet, doğru. Element ya da bileşik olarak bulunabilirler. Doğru. Örgü birimlerini bir arada tutan kuvvetler zayıf etkileşimlerdir. Dipol dipol, London ve hidrojen, bunların hepsi zayıf etkileşimlerdir. Erime sıcaklıkları iyonik katılardan genelde daha düşüktür. Çünkü nedir arkadaşlar? Burada molekülleri bir arada tutan kuvvetler iyonik bağa göre daha zayıftır. O yüzden erime noktaları iyonik katılardan daha düşüktür. Peki oda koşullarında elektriği iletirler demiş. A şıkkı yanlıştır. Böylece katılar kısmı bitmiş oldu arkadaşlar.